Merhabalar, ben Hasan Sakarya. Marmara Üniversitesi Müzik Bölümünde aynı zamanda öğretim görevlisiyim. Yaklaşık 10 yıldır Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi'nde gitar ve piyano alanında eğitim vermekteyim. Burada birçok işler yoluna koyduk. Burada acemi olan, yani müzikle hobi anlamında ilgilenen öğrencilerimiz de 7'den 70'e bunlara eğitim verdik ve bunları profesyonel düzeye taşımış olduk. Lise döneminde gelen öğrenciler özellikle verdiğimiz eğitimler sonucunda üniversitelerin konservatuar ve müzik bölümlerine hazırlamalarda bulunduk ve birçok öğrencimizi bu alanlara kazandırmış olduk. Bu alanda verilen derslerde genellikle şöyle algılar vardır. Belediye kursu olduğu için insanlar genellikle acaba eğitimlerde bir aksaklık söz konusu mu? Gerçekten ciddiye alınma durumları söz konusu gibi durumlar var. Bunlara sakın kapılmayın. Burada verilen eğitimler tamamıyla akademik düzeyde yapılan eğitimlerdir. Öğrencilerimiz her kurs sonunda sahnede görev alarak profesyonel bir şekilde eserlerini sergilemektedirler. Aldıkları eğitimler sonucunda notasyon eğitimleri, performans eğitimleri açısından tamamıyla güçlü bir eğitim aldıkları için buradan çıkışlarında hayatlarına profesyonel anlamda devam edebilmektedirler. Bu nedenden dolayı Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi'ndeki bu kursları sizlere öneririm. Sizleri her zaman kurumumuza davet ediyoruz.
Merhaba, benim adım Gülsüm. Biruni Üniversitesi'nde Çocuk Gelişimi bölümünü okuyorum. Buraya da Kültür Merkezi'ne de gitar bölümü için geldim. Gitarı aslında çok seviyorum, çok severek başladım. Kısa sürede çok yol kat ettiğimi düşünüyorum Hasan Hoca sayesinde. Çünkü severek yaptığım için bu anlaşılabiliyor aslında. Gitar kursuna gelmek isteyenler varsa Kültür Merkezi'nde Hasan Hoca'yı mutlaka öneriyorum sizlere. Çünkü kısa bir sürede çok güzel yol kat ediliyor. Yıl sonunda gitar mezuniyet konserimiz olacak. Size de öneriyorum, buraya gelmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.